Muş'un yüksek yamaçlarında görülen çalı çekirgeleri korkuya neden oldu. Zıplaya zıplaya ilerleyen çalı çekirgelerin yönü ise Muş Ovası'na doğru.
Çekirgeler bu bölgeyi istila etmiş durumda ee, ve çayırları yiye yiye bu hale gelmişler ve bu çekirgelerin yönü de ovaya doğru. İnşallah ovaya ulaşmazlar ve burada da çayır bırakmadılar. Ee, ve inşallah devlet bunun için de bir önlem alır.
Çekirge bizim bölgemizin doğal bir zararlısıdır, öyle diyelim. Yıllardan beridir vardır burada. Ve yıllardan beridir ben otuz yıldır Muş'tayım. Sürekli olarak mücadelemiz devam etmektedir. Devlet vatandaş işbirliğiyle yapılan bir mücadele şeklidir. İlacını bakanlığımızdan temin etmekteyiz. Alet ve makinesini yine il müdürlüğü olarak biz temin etmekteyiz. Çiftçilerimizden sadece iş gücü olarak biz yararlanıyoruz. Tabii en çok çekirgenin görüldüğü alan da Korkut, Hasköy ve merkez ilçe olmak üzere bu üç ilçemizde var. Hamdolsun Bulanık, Malazgirt ve Varto ilçesinde çekirge zararlısı yoktur. Ee, kontrolümüz altındadır. Yani istila boyutuna kesinlikle ulaşmadı henüz. E, çünkü biz ilkbaharda, erken ilkbaharda sörvey dediğimiz bir çalışma yapıyoruz. Çekirge alanları nerede var? Çekirge garsiyer sahaları nerededir? Yani yuva dediğimiz yerleri nerededir? O yuvalarını bulup yok, yok ediyoruz. Çünkü yuvası yarım metrekaredir. Yarım metrekareye e, yaptığımız ufak bir müdahaleyle o onun binlerce dönüm alana yayılmasını engellemekteyiz. Biz geçen sene iki bin yirmi yılında elli civarında makine temin ettik. Yine bakanlığımızdan yeterince ilaç temin ettik. O makinelerimiz hala aktiftir. Bu sene de yine iki yüz elli litre iki yüz elli litre ilaç temin ettik bakanlığımızdan. Geçen seneden kalan yetmiş litremizle beraber şu anda sahada çiftçilerimizle beraber mücadele yapmak, yapmaktayız. Mücadelemiz ta şeye kadar devam edecek. Bu e, buğdaylarımızın hasadının bitimine kadar devam edecek. Tabii çalı çekirgesi dediğimiz çalı çekirgesi ovaya inmeyen bir çekirgedir. Genellikle geven alanlarında, ormanlık alanlarda olur. Onlarla da mücadele ediyoruz. E, ulaşabildiğimiz her noktaya çiftçilerimizle beraber sürekli mücadele halindeyiz. İnşallah çiftçilerimize bir zarar vermeden engellemiş olacağız Allah'ın izniyle.